Merhaba arkadaşlar. Kaldırma kuvvetiyle tam gaz roket gibi devam ediyoruz. Videolarımız peşi sıra gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bol bol izleyin. Şimdi arkadaşlar çok yanlış yapılan bir sorudayız arkadaşlar. Mutlaka bilmeniz gerek. Şimdi önce kaldırma kuvveti sorusu. Tabii bir formülünü bilmekte fayda var yani, değil mi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Batan hacim, D sıvı çok önemli. Tamam mı? Kaldırma kuvvetinin bazı sorularını yorumla yaparsınız. Şimdi bazılarını da formülle yaparsınız. Şimdi yüzüyorsa veya askıda kaldıysa bunlar da kaldırma kuvveti ağırlığı eşit. Tamam, daha önce söylemiştik videolarımızda. Dipte ise cisim dibe çökerse burada kim daha büyük? Ağırlık. Değil mi? Aşağı Hanzo gibi aşağı doğru çekmiş cismi. Ağırlık kaldırma kuvvetinden daha büyük. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi siz X cismini sıvının içine attığınız zaman X cismi yüzüyorsa toplam kaldırma kuvveti değişir mi? Değişmez. E kaldırma kuvveti değişmezse arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı G. Kaldırma kuvveti değişmezse batan hacim değişir mi? Çünkü sıvı değişmedi. O zaman batan hacim değişmez. Yani sıvı seviyesi batan hacimle alakalı olduğu için değişmeyecek. Cepte. Eyvallah. E, askıda kalıyorsa da aynı şekilde değil mi? Yüzüyorsa veya askıda kalıyorsa kaldırma kuvveti değişmeyecek. Değil mi? Öyle demiştik. E, kaldırma kuvveti değişmezse batan hacim değişmez. Batan hacim değişmezse de mis gibi sıvı seviyesi değişmez. Tamam. Eyvallah. Peki bir ihtimal daha kaldı. Cisim ya dibe çöküyorsa. Arkadaşlar cisim dibe çöküyorsa öz kütlesi büyük olduğu için bir defa. Dibe çöküyorsa bilin ki bakın kaldırma kuvveti artık ağırlıktan daha az oldu. Yani kaldırma kuvveti ne olmuş oldu? Azalmış oldu sistem için. Kap ve X cisminden bahsediyorum. V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. O zaman kaldırma kuvveti azalırsa batan hacim de azalacak. Ve toplam batan hacim azalırsa sıvı seviyesi azalır. Tamam. Yani burada arkadaşlar artma ihtimali yok. Yani cevabımız C. Unutmayın arkadaşlar, yüzüyorsa veya askıda kalıyorsa sıvı seviyesi değişmiyor. Cismi sıvının içine attığımız zaman dibe çöküyorsa sıvı seviyesi azalacak. Şu sıvı seviyemiz. Unutmayın, çok önemli bir soru. Devam edeceğiz. Fizikte kalın. Hoşça kalın.